Şeref verdiniz. Çok güzelsiniz. Çok güzelsiniz.
Tabii bugün çok önemli ve anlamlı bir gün. 19 Mayıs Atatürk'ü anma ve Gençlik Spor Bayramımız kapsamında haftasında sizlerle beraberiz. Öncelikle kuruluşun ve kurtuluşun günü 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun. Öncelikle bağımsızlığımızın, özgürlüğümüzün meşalesinin yakıldığı 105. yılda başta Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, kahraman silah arkadaşlarını, tüm gazilerimizi ve şehitlerimizi rahmet, minnet ve özlemle anıyor. Önlerinde saygıyla eğiliyorum. Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Sevgili gençler, atamız gençliğe hitabesinde ey yükselen yeni nesil, istikbal sizsiniz. Cumhuriyeti biz kurduk, sizler onu yüceltecek ve yaşatacaksınız demişti. İşte Cumhuriyet'in 100. yılından bugüne kadar mavi gözlü dev adamın devrimlerine inanarak yürümeye hep birlikte ant içiyor muyuz? Yaşasın Mustafa Kemal askerleri! Bayramımız kutlu olsun! Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.
Başkanım bu tarafa. Muhittin Böcek sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Bugün burada DJ Burak Yeter'le
Got your girl in the cut, Bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetin ezilir yerler için. Bir başkadır benim memleketim.
1, 2, 3,